Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 7. sınıf 4. ünite beceri temelli soruların çözümüne devam edeceğiz. Ülkemizde Karayolları Genel Müdürlüğü'nün karayollarındaki otomobiller için belirlediği hız sınırları aşağıdaki gibidir. Karayollarında otomobil sürücülerine belirlenen hız sınırlarını %10'dan %30'a kadar aşılması durumunda 288 lira, %30'dan %50'ye kadar aşılması durumunda 598 lira, %50 ve üzerinde aşılması durumunda 1228 lira para cezası uygulanacağı belirtilmektedir. Karayolunda otomobille giderken hız denetimine giren bir sürücüye 598 lira para cezası uygulanmıştır. Buna göre bu sürücünün hız denetiminde tespit edilen hızı kilometre bölü saat cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu araç 598 lira para cezası aldığına göre demek ki hız sınırını %30'dan %50'ye kadar aşmış demektir. Şimdi normalde gitmesi gereken hızı 50 km bölü saat. %30'luk bir aşımda acaba ne kadar aşmış olacak bir bakalım. 50'nin %30'unu buluyorum. Bu sıfırlar sadeleşti. 15 km bölü saatlik bir hız aşımı var. 50'ye 15 eklersem 65 km bölü saat hızla gitmiş en az. Peki en fazla kaç olabilir? 50'nin %50'si kadar artırmış olabilir. Hemen 50'nin %50'sini buluyorum. 5 kere 5 25 km bölü saat. Normalde gitmesi gereken 50 idi. %50'lik bir aşım olursa üzerine 25 ekliyorum. 75 km bölü saatlik hızla gitmiş olabilir. Yani en az 65 olmalı, en az 72, 75 olmalı. Peki şıklara baktığım zaman bu aralıkta olan var mı? Evet, A şıkkı 72 bu hız aralığında. Demek ki yerleşim yeri içindeki tüm yollarda 72 hızla gitmiş olabilir. Şehirler arası çift yönlü yollarda yapması gereken hız 90 ama %30'dan %50'ye kadar bir aşım gerçekleştiği için 90'ın %30'unu bulacağız ilk önce. Sıfırları sadeleştiriyorum. 3 kere 9 27 kilometre bölü saat. 90'a 27 eklersem 117 kilometre bölü saat minimum hızı. Maksimum için %50 artıracağım. 90 çarpı 50 bölü 100. 45 kilometre bölü saatlik bir artış söz konusu. O zaman 90'a 45 eklerseniz 135 kilometre bölü saat hızla gitmiştir maksimum.
Hemen şıklara bakıyorum. 117 ile 135 arasında var mı? Şıklarda yok. O zaman bölünmüş yolları inceleyeceğiz. Şimdi normalde gitmesi gereken 110 km bölü saat hız. 110'un %30'unu bulalım. 33 km bölü saat yapar. 110 artı 33 eşittir 143 km bölü saat. Şöyle diyelim 143 olabilir. Ya da yine 110 km bölü saatin %50'sini bulacağız. 55 km bölü saat hız aşımı. 110'a 55 eklersek 165 km bölü saat olabilir. Şimdi şıklara bakıyorum. 145 bu ikisi arasında. Son olarak 120 km saat hızla gitmesi gereken otoyolda acaba hız aşımı ne kadarmış ona bakalım. 120'nin %30'unu buluyorum. 36 km bölü saat bir artış olabilir. 36'yı eklersek 120'ye 156, yani 156 ile gidiyor olabilir. Ya da 120'nin %50'sini bulacak olursam 12 çarpı 5 60'lık bir artış. 60 artırırsam da 180 km bölü saatle olur. D şıkkına bakıyorum. 166. 166 da bu aralıkta oluyor. Bize bu aralığı vermeyen sadece 115 km bölü saat oluyor. Yani cevabımız B şıkkı. Bir zeytin firması ürettiği zeytinleri büyüklüklerine göre ayırıp her birinde 800 gram zeytin olan aşağıdaki gibi 3 farklı kutunun içinde satmaktadır. Yukarıda her bir kutunun içerisinde bulunan zeytin miktarları verilmiştir. Hasan bu 3 kutunun her birinden eşit kütlede zeytin alıp karıştırarak içinde 1 kilogram zeytin olan bir paket hazırlıyor. Buna göre Hasan'ın hazırladığı pakette en fazla kaç zeytin bulunur? Bu 3 kutudan eşit kütlede zeytin aldığına göre o zaman biz 1000'i 3'e bölelim. 333 gram her birinden alması gerekiyor. 333 gram. Orta boydan yine 333 gram ve son olarak küçük boydan da 333 gram zeytin alacak. Şimdi 800 gramın içerisinde 240 tane varmış. Şöyle düşünelim. 800 gramda 240 tane varsa O zaman 333 gramda kaç tane var diye düşünüyorum. Peki burada 201 ile 240 tane arasında varken neden biz 240 aldık? Çünkü hani en fazla kaç tane zeytin bulunur demiş ya. Bu yüzden en fazla 240 tane bulunduğunu varsayıyorum. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 800 çarpı x eşittir 240 çarpı 333. Burada x yaklaşık olarak 100 tane olarak buluyoruz. Yani 99,9 gibi bir sayı çıkıyor. Onu 100'e yuvarladım. Şimdi gelelim orta boy zeytine. Aynı orantıyı bunun içinde kuracağım. 800 gramlık orta boy zeytinin içerisinde 288 tane eğer zeytin varsa 333 gramında kaç tane vardır diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde oran orantı çapraz çarpım yapacak olursak x eşittir 120 tane var yaklaşık. Aynı oran orantıyı küçük boy zeytin içinde kullanacağım. 800 gramın içerisinde 360 tane varsa 333 gramın içerisinde kaç tane var diyorum. Buradan yine x yaklaşık olarak 150 tane çıkıyor. Hepsinin toplamını istemiş bizden. 100 tane büyük boy zeytin, 120 tane orta boy zeytin ve 150 tane de küçük boy zeytin. Hepsini toplayacak olursak 370 tane zeytin vardır diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı. 18. soruya devam edelim. Aşağıdaki şekilde birinde sayıların, diğerinde ise harflerin yazılı olduğu birbirinden bağımsız hareket edebilen iç içe geçmiş iki çark aynı yönde farklı hızlarda dönmektedir. Sayıların yazılı olduğu çark saat yönünde 2 tam tur döndüğü sürede harflerin yazılı olduğu çark 3 tam tur dönmektedir. Çarklar yukarıdaki durumdayken iki çark aynı anda saat yönünde döndürülüyor. Buna göre harflerin yazılı olduğu çark 2 tam tur döndüğünde çarkların görünümü aşağıdakilerden hangisi olur? Sayıların yazılı olduğu çark 2 tam tur attığında harflerin yazılı olduğu çark 3 tur atıyor. Harflerin yazılı olduğu çark 2 tur attığında acaba sayıların olduğu çark kaç tur atar? İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 3x eşittir 4. Buradan x eşittir 4 bölü 3. Yani ne demek 4 bölü 3? Bir tam tur dönecek. Bir de 1 bölü 3 oranında dönecek.
Yani bir tam tur döndü. Buraya geldi 1 yine. 1 bölü 3 oranında dönerse de 2 birim saat yönünde ilerlemiş olacak. Yani şu an 3'ün bulunduğu yerde bulunmuş olacak 1. Bakıyorum şıklarda bunu sağlayan A şıkkı var, C şıkkı var, B ve D şıklarını eledik. Şimdi gelelim harflerin olduğu çarka. Harflerin olduğu çark 2 tam tur dönüyor. Bir tam tur dönmesi demek A noktasının başladığı noktaya tekrar geri dönmesi demek. Dolayısıyla 2 tam tur attığında yine A, B, C, D, E, F bulunduğu yerde yine aynen kalacak. Bu cevabı sağlayan A seçeneği. Yani cevabımız A şıkkı. Doğada bulunan bütün renkler 3 ana renk sarı, kırmızı ve mavi farklı ölçülerde karıştırılarak oluşturulabilir. Görsel sanatlar dersinde insan figürü çizen Burhan, figürü ten rengine boyamak için ana renkleri kullanarak aşağıdaki gibi ten rengini elde etmiştir. Bir ölçek sarı ve bir ölçek mavi boyayı karıştırıp iki ölçek yeşil boya elde etmiş. Elde ettiği yeşil boyaların bir ölçeğiyle bir ölçek kırmızı boyayı karıştırıp iki ölçek kahverengi boya elde etmiş. Bir ölçek sarı, bir ölçek kırmızı ve bir ölçek maviyi karıştırıp 3 ölçek beyaz elde etmiş. Son olarak elde ettiği kahverengi boyanın bir ölçeği ve beyaz boyanın bir ölçeğini iki ölçek kırmızı boya ile karıştırarak 4 ölçek ten rengi boya elde etmiştir. Burhan her defasında özdeş ölçeklere eşit miktarda boya koyduğuna göre kullandığı kırmızı boyanın miktarının kullandığı ana renklerin toplam miktarına oranı nedir? Kaç ölçek kırmızı boya kullandığını bulalım. 1, 2, 3, 4 tane kırmızı boya kullanmış. 4 bölü. Tüm ana renkler oranı demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de ana renk kullanmış. Oranladığımız zaman 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız A şıkkı. 20. soruyla devam edelim. Ukrayna para biriminin ismi grivna'dır. 1 grivna yaklaşık 0,25 liraya ve 1 euro yaklaşık 6,60 liraya eşittir. Aşağıda Ukrayna'ya tatile gidecek bir ailenin yapmış olduğu rezervasyon ve ödeme bilgilerinin görüntülendiği internet sayfası verilmiştir. Yukarıda verilen bilgilere göre bu ailenin yapmış olduğu rezervasyon için ön ödeme tutarı kaç Türk lirasına eşittir? Ön ödeme tutarında otel ücretinin %10'unu ödenmesi gerekiyor. Otel ücreti 3900 grivna. İlk önce 3900'ün %10'unu bulalım. 390 grivna yapıyor.
Depozito 200 grivna demiş. 390 grivna artı 200 grivna eşittir 590 grivna vermesi gerekiyor. Artı 20 euro vermesi gerekiyor. Şimdi bunların Türk karşılığını bulacağız. 1 grivna yaklaşık 0,25 lira, yani 1 bölü 4 lira. O zaman 590 grivna kaç lira yapar? İlk önce onu bir bulalım. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak x eşittir 590 çarpı 1 bölü 4 ve x eşittir 147 tam onda 5 lira yapar. Ve şimdi 20 euroyu bulalım. 1 euro 6 tam %60 lira ise 20 euro acaba ne kadardır? Bir onu hesaplayalım. Yine içler dışlar çarpımı yapacak olursak x eşittir 20 çarpı 6 tam %60 lira ve x eşittir 132 lira olarak bulunur. Şimdi toplam ödemesi gereken miktar 147 tam onda 5 lira ile 132 lira. Bu ikisini toplayacak olursam 147 tam onda 5 artı 132 eşittir. Şöyle yapalım. 7 2 daha 9, 4 3 daha 7, 1 1 daha 2. Yani 279 tam onda 5 olarak bulunur. Yani cevabımız D şıkkı. 21. soruyla devam edelim. Bir fabrikada üretilen elbiselere A ve B şeklinde isimlendirilen iki farklı standarda göre beden numarası verilmektedir. Aşağıda bu fabrikada üretilen iki farklı elbise ve bu elbiselerin A ve B standartlarına göre beden numaraları verilmiştir. Buna göre bu fabrikada üretilen bir elbiseye B standartlarına göre verilen beden numarası 10 ise A standartlarına göre verilmesi gereken beden numarası kaçtır diye sormuş. B standartlarına ve A standartlarına göre bedenleri yerleştirecek olursak B'de 4 olarak gösterilen A'da 32 bedene denk geliyor. B'de 14 bedene denk gelen A'da 52 bedene denk geliyor. Ve bize sorduğu şu: B standartlarına göre 10 bedene karşılık gelen A standartlarına göre kaça karşılık gelir diye sormuş. Şimdi ben burada oran orantıyı kullanmak istiyorum. Şöyle yapalım. B standartlarında 4'ten 14'e 10 bedenlik bir fark varken 32'den 52'ye 20 bedenlik bir fark olmuş. Demek ki iki katı kadar fark olacak arada. 4'ten 10'a 6'lık bir fark varsa o zaman iki katı olması gerekiyor yine artış miktarının. 32'den 12 bedenlik bir artış olacak. Yani beden 32 idi. 12 bedenlik bir artış söz konusu. O zaman yeni bedenimiz 44 bedendir diyoruz. Yani cevabımız B şıkkı.
Harita üzerindeki bir uzunluğun gerçek uzunluğa oranına ölçek denir. Afrika ülkelerinden Moritanya ve Cezayir arasındaki sınır doğrusaldır. Ali bu sınırın uzunluğunu aşağıdaki 1/20 milyon ölçekli haritada cetveliyle 2 tam onda 3 santimetre olarak ölçmüştür. Buna göre bu iki ülke arasındaki sınırın gerçek uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi çocuklar, burada ölçeği yorumlarken şöyle düşünüyoruz. Gerçek uzunluğu 20 milyon santimetre olan haritada 1 santimetre olarak gösteriliyorsa, haritada 2 tam onda 3 santimetre olarak gösterilen gerçekte kaç santimetredir? İçler dışlar çarpımı yapacak olursam 1 çarpı x'ten x geldi. 2 tam onda 3 çarpı 20 milyon eşittir 46 milyon olur. 46 milyon santimetre. Bizden sonucu kilometre cinsinden istemiş. Hemen şöyle diyorum. 46 milyon santimetre 10'a böldüm desimetre, 10'a böldüm metre, dekametre, hektometre ve kilometre yaptı. Yani 460 kilometreye denk gelecektir. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki görselde İdil ve Deniz'in yedikleri bazı yiyecekler ve bunların yenmesi durumunda aldıkları kalorileri yakmak için ne kadar yürümeleri veya koşmaları gerektiği ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu görselde aynı kaloriyi yakmak için yürünmesi gereken sürenin koşulması gereken sürenin iki katı olduğu kabul edilmiştir. Örneğin görselde bir kutu şekerli gazlı içecek içilmesi durumunda alınan kaloriyi yakmak için 26 dakika yürünmesi veya 13 dakika koşulması gerektiği belirtilmiştir. Görselde verilen yaban mersinli kek ile mısır gevreğinin tamamını İdil yerken sandviç ve çikolatanın tamamını Deniz yemiş, mısır cipsinin ise yarısını İdil, yarısını Deniz yemiştir. Buna göre yedikleri bu yiyecekler aldıkları kaloriyi yakmak için Deniz'in İdil'den kaç dakika daha fazla koşması gerekir? Yaban mersinli keki ve mısır gevreğini İdil yemiş. Mısır gevreğin üzerine İdil yazalım. Yaban mersinini yine İdil yiyor. Çikolatayı Deniz yiyor. Sandviçi Deniz yiyor.
Mısır cipsini ikisi eşit olarak yediği için bunu hiç işin içerisine katmayacağım. Çünkü ikisinin de yakması gereken enerji de yürümesi ya da koşması gereken miktar da aynı olacak. Dolayısıyla mısır cipsini hiç katmıyorum. Şimdi bir Deniz diyelim. Bir de İdil diyelim. İdil mısır gevreğini yediği zaman 36 dakika yürümesi gerekiyor. Yürümesi gerektiği miktarın yarısı kadar da koşması gerekiyor. Yani o zaman 18 dakika koşması gerekiyor İdil'in. Yaban mersinli kek içinde 50 dakika yürümesi gerekiyor. O zaman 25 dakikada koşması gerekir. Aynı şekilde Deniz'i hesaplayacak olursak Deniz sandviç yemişti. 1 saat 22 dakika, bu da 82 dakikaya denk gelir. 82 dakika yürüyorsa 41 dakika koşması gerekir. Aynı şekilde çikolata yemişti. 42 dakika yürüyorsa 21 dakika koşması gerekir. Şimdi ikisini toplayacak olursam 62 dakika koşarsa İdil de 13, 43 dakika koşarsa bu yedikleri kalorileri yakmış olacaklar. Bize ikisi arasındaki farkı sormuş. 62 eksi 43 eşittir 19 dakika olarak bulunur. Yani cevabımız B şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, dersimiz burada bitmiştir. Sağlıklı günler diliyorum.